Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aydanız bugün size çok güzel bir iş modeliyle geldi. Bugün daha farklı bir iş modelinden bahsedeceğiz. Çok heyecanlıyım. Hem kazançlarımı göstereceğim hem de yeni iş modelinden bahsedeceğim. Bu arada ben bu iş modelini yani adam akıllı olarak tam üç dört gündür yapıyorum. Ve üç dört gün içerisindeki kazancımı göstereceğim size. Yani hiçbir şey yapmadım, sadece link paylaştım, bakın. Bu sonuç. yedi yüz seksen yedi euro. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Yani arka fonda OVA sattıklarımı saymıyorum bile. O OVA'yı zaten satıyorum ama bu affiliate marketing daha farklı bir sistem. Yalnız e, OVA da buraya yavaş yavaş geçiş sağlayacak. Çünkü bu inanılmaz tutan ve arka fonda e, müşteriyi yani alıcıyı çok yormayan bir sistem olduğu için daha çok tercih ediliyor. Yurt dışında bütün dijital ürünler bu şekilde pazarlanıyor, bu şekilde satılıyor. Ve artık global bir sisteme açılıyoruz. Bunu daha sonra anlatacağım. Şimdi ilk başta affiliate marketing nedir? Bundan bahsedeyim. Affiliate marketing dediğimiz elimizde bir ürün yok ya da bizim ürettiğimiz bir ürün yok ama biz bu ürün linkini paylaşıyoruz ve bizim linkimizden bir panelimiz var. Bizim ismimize özel bir link oluşturuluyor. Bu linkten alım yapıldığında bize otomatik olarak komisyon geliyor. Bu komisyonların fiyatları tabii ki değişebiliyor. yüzde elli, yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yirmi. Hani buradan e, satıcının yani kurucunun bunu belirlemesi gerekiyor. Sizler zaten istediğiniz şekilde, istediğiniz orandaki ürünlerle çalışabiliyorsunuz. Hani illa mesela yüzde yirmi ile çalışmak zorunda değilsiniz. yüzde yetmiş, yüzde seksen olanı seçersiniz ki en mantıklısı o zaten. <laughs> Bu affiliate marketing sistemini aslında e, geçmişini şöyle anlatabilirim. Influencerlar biliyorsunuz link paylaşıyor Trendyol'dan işte ya da başka bir yerden. O linkten alım yapıldığında onlara komisyon geliyorlar, geliyordu ve onlar bu şekilde gelir elde ediyordu. Burada ben de Trendyol'da çalıştım. E, yüzde iki ile yüzde on arasında komisyon veriyor. Eğer işte belli bir siparişi geçmediyseniz yüzde iki kazanıyorsunuz. Belli bir siparişi geçtiyseniz eğer de yüzde on kazanıyorsunuz. O belli bir siparişte üç yüz elli bin T L'lik ciroyu geçtikten sonra hani böyle yüksek miktarlar. Bunun karşılığında yüzde onunu alıyorsunuz, öyle düşünün. Çok fazla link paylaşacaksınız, ürün tanıtacaksınız. Fiziksel bir çaba da var ürün tanıttığınız için. Hani fiziksel bir ürün tanıtıyorsunuz. Denemeniz lazım ya da sürmeniz lazım. Ve karşılığında yüzde on gibi bir ödeme alıyorsunuz. Tabii bu da güzel, tatlı bir sistem. Ben de yapmaya çalıştım ama e, beni yeteri kadar tatmin etmediğini fark ettim. O yüzden affiliate marketing o noktada benim için e, bitmiş durumdaydı. Bu arada Amazon'da falan da var. Amazon'da da denedim. <laughs> AliExpress'te de denedim. Yani her şeyde aslında affiliate programlarını denedim. Adidas'ını da denedim. Ama tabii ki onlar fiziksel bir ürün. Dolayısıyla fiziksel üründe de maliyetleri olduğu için çok fazla hani yüzde seksen gibi oranında komisyon verememeleri çok normal. Ama dijital ürünlerde olay böyle değil. Çünkü dijital ürünleri bir kere üretiyorsunuz ve sonra bir daha aslında onun için ekstra çaba vermeden onun satışını gerçekleştirip gelir elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla dijital ürünlerde affiliate marketing yaptığımızda yüzde yetmiş yüzde seksen oran komisyonlar bize zaten veriliyor.
Burada kurucusu da kendi satmadan bizim sattıklarımızın üzerinden hani yüzde yirmi gibi bir komisyon, yüzde otuz gibi bir komisyon alıyor. Gerçi tam olarak öyle değil. Çünkü Digistore'un da yüzde on kesintisi var. Aslında burada kurucu yüzde on gibi bir ücret kazanmış oluyor. Ama hani o, o devamlı olarak sürümden kazanırken siz de aynı zamanda sattığınız ürün başına yüzde seksen oranında gelir elde ediyorsunuz. Bu nasıl? Örneğin yüz T L'lik bir ürün sattığınızda seksen T L'si sizin oluyor ve yirmi T L'si ise kurucusuna gidiyor. Bunun on T L'sini Digistore ödüyor, on T L'sini de kendine alıyor. Burada bence affiliate satıcısı olmak çok güzel. Yani <laughs> bir eğitim yapmaktansa bunun yerine affiliate olarak satmak gerçekten bana çok daha cazip gelen bir sistem. Çünkü şey çok güzel, hani ekstra bir sorumluluğunuz da olmuyor. Siz mesela linki paylaşıyorsunuz, linkten alım yapılıyor. Tabii bu hediyeler dışında linkten alım yapılıyor. Direkt kişi ürüne ulaşıyor. E, kurucu, kurucu bu kişiyi onaylıyor, kişi giriş yapıyor. Herhangi bir şekilde ödeme yattı mı, yatmadı mı, onay geldi mi, gelmedi mi, bu tarz bir dertler olmuyor. Yani direkt aslında ürün müşteriye ulaşmış oluyor ve çok güvenilir bir sistem. Avrupa'da ve Amerika'da Digistore üzerinden yapılıyor. Bu araştırabilirsiniz. Çok güvenilir bir sistemdir. Hemen para yatar, müşteriyle ilgilenmeleri çok güzel. Müşteri her zaman Digistore'a ulaşabilir gibi gibi bu şekilde olduğu için aslında kişilerin de güveni ekstra artıyor bu sisteme. Hani kolaylıkla ödemenizi alabiliyorsunuz, satış yapabiliyorsunuz ve satış yaptığınızda satın alan kişi de memnun kalmış oluyor. Böyle güzel tarafları var. Tabii ki siz satın alan kişiye ekstra hediye göndermek isterseniz bunu kendiniz yolluyorsunuz. O ayrı. Ben direkt ürünün gidişatından bahsediyorum. Bunu da neden söyledim? Çünkü ben hediye ürünler verdiğim için ben her türlü zaten mail atmak zorunda kalıyorum. Bir şeyleri teslim etmek zorunda kalıyorum ama bu benim sevdiğim şey olduğu için. Ama yeni giren arkadaşlar mesela bu tarz uğraşmak istemeyen ya da vaktim yok diyen arkadaşlar için affiliate marketing gerçekten harika bir sistem diyebilirim. Burada mesela size ürünü güncelleme derdiniz yok. Mesela kurucusu güncelliyor ve güncellediği şeyi aslında sizler de pazarlayabiliyorsunuz. Yani burada siz tam bir pasif gelir elde etmiş oluyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Ve diyorum ki keşke affiliate marketing sürecime daha önce başlasaydım. Gerçekten keşke daha önce başlasaydım. Ben direkt böyle fiziksel ürünlerini yaptığım için böyle bir ön yargılıydım. Sanki az kazandırıyor gibi geliyordu ama şöyle dönüp baktığımda gerçekten affiliate marketing harika bir dünyaymış. Şu an buna bayağı odaklı olarak çalışıyorum. Özetle sistem bu şekilde ilerliyor. Ee, yani siz aslında ürünün ortağı gibi oluyorsunuz. Yani ortağı da demeyeyim ama her satıştan pay alıyorsunuz gibi bir şey oluyor. Zaten dünya genelinde bu komisyon oranları kullanıyor. Emlakçıların yaptığı şey, işte rent-a-car'cıların yaptığı şey, araba satıcıların ikinci el araba satışlarında hepsi de aslında komisyonlu çalışıyorlar ve genelde bu tarz çalışmalarda hep böyle güzel gelirler elde ediliyor. Ee, biz sadece fiziksel olarak yorulmayacağız. Evimizde otururken, kahvemizi içerken, çiçeğimizi koklarken sipariş alabileceğiz. Böyle tatlı bir sistem aslında. E, yavaş yavaş burada OVA sistemi de M R R'dan e, bu affiliate marketing sistemine geçiyoruz. Neden buna geçiyoruz? Onu da açıklayayım hemen. Çünkü e, artık mesela bizim yurt dışına satış yapmak isteğimiz çok arttı. Yani evet biz Türkiye'deyiz, Türkiye'ye satış yapıyoruz ama neden Türkiye'de kısıtlı kalalım ki? Yani e, bakıyorum mesela yurt dışında insanlar hep farklı farklı ülkelere satıyorlar. Avrupa'daki birisi Çin'deki birini satabiliyor mesela.
Ya da e, Avrupa'daki birisi Amerika'daki birisine satabiliyor ve açıkçası biz de bunu istedik. Biz neden yapamıyoruz? Yani bizim yapabilmemiz için Stan Store, işte T N T R kullanmamız lazım. Stan Store zaten Türkiye'de çalışmıyor. T N T R'ye gelince burada illa bir fiziksel şirketiniz olması lazım. Yani şöyle girip istisna belgesi alıp açamıyorsunuz. Ya da Shopify'ı yine şirketiniz olmadan kuramıyorsunuz. PayTR'yi kuramıyorsunuz. Böyle olunca da bizim yurt dışına satış yapmamız için İngiltere'de şirket açmamız gerekiyordu. Ben açtım. Ama bunda tabii vergi kontrol süreçleri hani biraz kafanızı yoran işler aslında. Tamam, şirket açmak o kadar da zor bir iş değil ama arka fonda ilgilenmeniz, işte hangisi Türkiye'den, hangisi yurt dışından, ona göre ayırmanız, raporlandırmanız, muhasebeciye sunmanız vesaire gerektiği için ve uzun işler yani insanlar bunlarla uğraşmak istemiyor. Dolayısıyla ben de çok uğraşmak istemediğim için hani bu yurt dışı satışımı rafa kaldırmıştım. Ee, ve şu an işte geçenlerde Digistore diye bir şeyin olduğunu keşfettik ya. O günden beri aslında kafamıza bu çok yattı. Çünkü biz Türkiye'de yaşıyoruz. Herhangi bir şirket kurmadan direkt satış yapabiliyoruz. Yani buradaki istisna belgemiz e, yurt dışına satış yaptığımızda da geçerli oluyor. Tek bir kanaldan ödeme alıyoruz. Yani e, PayPal gibi Türkiye'de geçerli olmayan sistemleri kullanmak zorunda değiliz. Çünkü çoğu yurt dışı sistemi PayPal kullanıyor. E, bizim Türkiye'de yasak olduğu için PayPal ne oluyor? Biz ödeme alamıyoruz yurt dışından. Böyle sıkıntılar var işte. Payoneer'e indirmeniz lazım. Ondan artık güvenilirliği falan biraz şüphe uyandırıyor derken hani insanlar yurt dışına satıştan uzaklaşıyordu ama artık yurt dışına satışa başlıyoruz. Yani globale açılıyoruz. Çok heyecanlıyım. Hatta şimdiden yabancı içeriklerimi hazırladım arkadaşlar. Yeni sayfalar açacağım. İngilizce, Almanca açacağım. Yani Türkiye'de paylaştıklarımın aynısını çevirip orada paylaşacağım. Çünkü elimde zaten hep telefon. Yapacağım şey sadece çevirip Reels'e atmak yani. Bu kadar bir işlem ve bunun sayesinde Amerika'ya, Avrupa'ya satış yapabileceğim. Bu o kadar değerli, o kadar güzel bir şey ki böyle düşününce tüylerim diken diken oluyor. Çok mutluyum. İnşallah pazar günü itibariyle bu sistemimize geçiş yapıyoruz. Burada tamamen yurt dışında istediğiniz gibi satış yapıyorsunuz. Ekstra komisyon ödemesi de yapmıyorsunuz bu arada. Hani e, sizden siz yüzde seksen kazanıyorsunuz. Yani dört yüz doksan yedi euroluk bir eğitim sattığınızda dört yüz euro kazanıyorsunuz. Onun zaten yüzde onunu O V A hallediyor. Bu işte Digistore giderleri, işte hizmet bedeli vesaire. Bunları hiç biz ödemiyoruz. O V A hallediyor bunu. yüzde onu da O V A çalışanları için e, oluyor. Yani yüzde sekseni bizim olmuş oluyor. Bu çok güzel bir sistem. Bilmiyorum, benim çok içime sindi. Daha profesyonel bir kere. Normalde şöyle oluyordu. Hani kişi ürünü aldıktan sonra Shopier'den alıyordu ya. E, bunu ben O V A ekibine iletiyordum. İşte bu kişinin bilgilerini ben O V A ekibine, sipariş bilgisini O V A ekibine iletiyordum. O V A ekibi de görüyordu. Bu bazen bir saat oluyor, bazen beş dakika, bazen indirim dönemlerinde altı yedi saate kadar çıkabiliyordu. O zaman hani altı yedi sekiz saat onaylıyordu. Böylece hani alan kişi hani hemen başlamak istiyor. Hevesle almış ya. Biraz beklemek zorunda kalıyordu. Bence bu olumsuz bir durum benim için. E, çünkü danışanlarımı hani beklemesini ben sevmiyorum. Ben direkt başlamak istiyorum.
O yüzden e, bu artık direkt başlayacak. Yani mesela Digistore'dan kişi girip satın aldığında direkt sisteme giriş yapmış olacak. Bence bu çok güzel bir şey bu arada. O yüzden ben bu yöntemi çok sevdim. Zaten ben arka fonda yine hediyelerime devam edeceğim. Mailli hediyeler zaten gönderecek. Onlar hep devam eden bir şey. Hatta katlanarak artan bir şey. Ama bu ürünün, yani O V A'nın direkt karşı tarafa gitmesi ve karşı tarafın üye olabilmesi çok güzel. Yani şöyle düşünün. Siz bir uçaktasınız, havadasınız ve on saat uçmanız gerekiyor ama oradan sipariş geldi. Normalde ben mesela böyle durumlarda stoklarımı kapatıyordum. Ben uçaktayken sipariş gelmesin ki teslim etmekte zorluk olmasın diye, kişi beklemesin diye. Ne yaptım? Stokları düşüyordum. Mesela almak isteyen kişiler o an alamıyordu. Böyle müşteri kaybediyordum. Ama artık böyle bir şey olmayacak. Ben istersem on beş saat uçayım. Hiç fark etmez. Direkt sipariş geldiğinde zaten onayı O V A yapacağı için hem bana para anında gelecek, O V A anında müşteriyi kabul edecek gibi çok güzel bir sistem oldu. Hani böyle kurumsal ve profesyonel bir sisteme geçtiğimiz için çok heyecanlıyım. Zaten Digistore'da öyle kolay kolay satış yapamazsınız. Böyle Digistore'un sizi onaylaması, gerçekten güvenilir bir ürün olduğunuzu görmesi lazım. Tabii ki de O V A çok kısa sürede bu onaydan geçti. Heyecanla artık başlamayı bekliyoruz. Sizlere de böyle haber vereyim dedim. Çünkü yeni bir sistem ve yurt dışına satış yapmak istediğinizi hepinizin biliyorum. Hani eskiden pazarımız sadece Türkiye pazarı olarak ilerliyorduk. Çünkü zordu bizim için. Ama artık yurt dışına çok kolay. Yani tek bir Reels'la yurt dışına satış yapabileceksiniz. Sadece paylaşmanız gereken şey Reels'ı çevir, paylaş, çevir, paylaş. ChatGPT'ye yazınca zaten aynı videoyu otomatik olarak çeviriyor. Hiç uğraşmanıza bile gerek yok. Tek yapmanız gereken yine başka yabancı hesaplar açıp orada paylaşımlar yapmaya başlamak. Ben çok heyecanlıyım yani gerçekten. E, bu ay inanılmaz satışlar gerçekleştireceğimize eminim. Çünkü düşün, yurt dışına açılıyoruz. Yani benim mesela Azerbaycan'dan danışanlarım vardı. Yani satın almak isteyen kişiler vardı. Azerbaycan ama alamıyor Shopier'den. Neden? Shopier'de T C kimlik numarası istiyor şimdi. Türk Bankası istiyor. Yani I B A N'la alınıyor ama I B A N da çok da hani insanların güvendiği bir şey değil I B A N'la alım yapmak. O yüzden bu çok iyi oldu. E, artık müşteriler de çok gönül rahatlığıyla alım yapabilecek. İster Azerbaycan'dan olsun, ister yurt dışında yaşayan Türkler olsun, hiç fark etmez. Artık satışlarımız çok daha kolay olacak. Çok heyecanlı olduğum için sizlere de böyle bildirmek istedim. Sizin bu konu hakkında sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Detaylı olarak ben sizlere ileteceğim.